Bir okul 23 Nisan gösterisi için 8. sınıf öğrencilerinden oluşan bir oratoryo yapmayı planlamaktadır. Öğrenci dağılımı tabloda verilen bu okulda oratoryo için her sınıftan eşit sayıda öğrenci ve bu öğrencilerin yarısının erkek yarısının kız öğrenci olmasını istiyor. Her sınıftan eşit sayıda öğrenci ve bu öğrencilerin yarısının kız yarısının erkek olmasını istiyor. Eşit sayıda öğrenci alalım. Eşit sayıda en az kız ve erkeğin olduğu neresi var? 8C sınıfında en az kızların olduğu grup var. Yani 7 kişi. O zaman buradan 7 tane kız alıyorum. Gideceğim 7 tane de erkek alacağım. 7 tane erkek alırsam erkekleri azaltacağım buradan. Kaç erkek kalmış olacak? 6 erkek kalmış olacak. 8B'den de 7 kız alacağım. O zaman kaç kız kalmış olacak? 12 kız kalmış olacak. 7 tane erkeği alacağım 8C'den, 8B'den 14 tane erkeğim kalmış olacak. Gideceğim 8A'dan da 7 tane kız alacağım. 7 tane kız alırsam 11 tane kızım kalacak. 7 tane de erkek alacağım. Burada da 5 tane erkek kalmış olacak. Yani kalanlar 8A'da 5 erkek, 11 kız yazalım. 5 artı 11. 8B'de 14 erkek, 12 kız artı 14 artı 12. 8C'de 6 erkek, 0 kız. Bunları da topladığımızda 48 olacak. Bizden diyor ki 8A'dan seçilen 8A sınıfından bir erkek olması. Kaç erkek kalmıştı 8A'da? 5 erkek kalmıştı. Toplamda 48 tane öğrenci geriye kaldı. 5 bölü 48 cevabımız Denizli.